Rojbaş, Barev, her dilde tüm halklarımıza, emekçilerimize selam olsun. Faşist Türk devletinin siyasi ve ekonomik krizleri ölüm derecesinde derinleşir ve iç çöküşü hızlanırken ülke içinde ve dışında savaş, işgal ve katliamlar ülkemizin Güney Kürdistan parçasında yaygın bir şekilde sürüyor. Bu nedenle toplumda ırkçılığı ve şovenizmi teşvik ederek mazlumların sesini, halkımızın ulusal demokratik mücadelesini boğmak istiyor. Türk devleti kurulduğu günden bu yana yüzlerce katliam ve provokasyon üzerinden varlığını sürdürmeye çalışmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzyıllık tarihi maalesef kanlı bir tarihtir. Kürdistan Komünist Partisi, Partiya Komünist a Kurdistan olarak halkımıza, tüm ezilen halklarımıza çağrımızdır. Gelin hep birlikte bunu on dört Ağustos iki bin yirmi bir'de Düsseldorf'ta düzenlenecek yürüyüşe katılarak protesto edelim. Gün halkların ve halkımızın mücadelesini yükseltme günüdür. Gün Kürdistan işçi sınıfı ve tüm uluslardan işçi ve emekçilerle dayanışmayı yükseltme günüdür. Gün Kürdistan'ın dört parçasında ulusal birliği sağlama günüdür.